Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba sevgili çocuklar. Bugün 4 Ekim Dünya Hayvanlarını Koruma Günü. Ben de bununla ilgili bir etkinlik hazırladım ve bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Peki bu etkinlik için gerekli olan malzemelerim neler? Şu şekilde bir kedi kalıbım var. İsteyenlere bunu gönderebilirim. Bir kartonum var. Üzerine yapraklarını yapıştırmam gerekiyor. Kurumuş bolca yaprağım var. Yaprakları mevsimden dolayı parklarda, bahçelerde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ailenizle birlikte çıkın. Biz dün oğlumla öyle yaptık. İstediğiniz her yerde toplama şansınız var. Sıvı yapıştırıcı ya da pirit, hangisini tercih ediyorsanız size kalmış. Bir falçata, ihtiyacım olursa diye de bir makas. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey çocuklar, falçatayı asla yalnız başıma kullanmıyorum. Mutlaka bir büyüğümden yardım alacağım. Etkinliğime başlarken sevgili çocuklar, bu kedi kalıbının içindeki kediyi etrafındaki çizgilerin üzerinden falçatam yardımıyla geçerek bunun içinden çıkaracağım. Falçatanın masaya falan zarar vermemesi için altına sebze doğrama tahtasını koydum ben. Mutlaka evinizde vardır sizin de böyle bir şey. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde başlıyorum. Falçata çok keskin olduğu için üzerinden gitmek çok kolay. Ama tekrar ediyorum, bunu asla kendi başınıza yapmıyorsunuz. Mutlaka bir büyüğümüzden yardım alacağız. Çevire çevire bunu kesiyorum. Şu şekilde. Önemli olan kaydırmadan kalıbı en iyi şekilde çıkarmak. Şimdi kesim aşamasının nasıl olduğunu gösterdim size. Tekrar ediyorum, çizgilerin üzerinden gidip kediyi tamamen içinden çıkaracağım. Şu şekilde bir kalıp olacak. Ben bunu renkli A4'e bastım. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Şunu hemen bir kenara alıyorum. Çıktıktan sonra böyle bir şey olacak. Ve kedi de şu şekilde içinden çıkıyor. Turuncuya bastım ben. Turuncu rengini çok seviyorum. Sonra bu kediyi istediğin yerde yine kullanabilirsin, gözünü falan ekleyip. Çünkü benim ihtiyacım olan yer dışı, dış çerçevesini kullanacağım. Şimdi az önce gösterdiğim kartonu alıyorum yanıma. Bunun üzerine topladığım yaprakları yapıştıracağım. Yapıştırma işlemi için ben sıvı yapıştırıcı kullanacağım. Çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yapraklar böyle farklı büyüklüklerde ama yapıştırırken biraz daha muntazam olsun diye şöyle kesip daha küçük boyutlara getirmeye çalışıyorum ben bunu. Ayrıca üzerinde olan şu saplardan da yine makas yardımıyla kurtuluyorum. Nasıl yapacağım bunu? Yaprağımın arkasına sıvı yapıştırıcımı sürüp Yerleştirdiğim kartonumun üzerine düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Zemini tamamen topladığım bu yapraklarla kaplayacağım. Evet, gördüğümüz gibi yaprak kendisini yukarı doğru atıyor. O yüzden ilk etapta elimle biraz bastırmam gerekiyor bunu. Pirit bu anlamda tutma konusunda biraz sıkıntı çıkarabilir. O yüzden eğer varsa siz de sıvı yapıştırıcı kullanın. Şöyle üzerine biraz baskı uygulayalım. Şimdi diğer yaprağımın altına da sıvı yapıştırıcı sürdüm. Hiç böyle kartonun beyaz rengi görünmeyecek şekilde, boşluk kalmayacak şekilde yine bastırarak yapıştırıyorum. Bastırma aşamasında biraz beklemem gerekiyor. Çünkü hemen yapışmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Bu şekilde hiç beyaz yer kalmayacak hale gelinceye kadar bütün zeminimi yapraklarla kaplayacağım. Evet sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi kartonumun üzerine toplamış olduğum yapraklarla tamamen kapladım. Tekrar hatırlatayım, sıvı yapıştırıcı kullandım. Piritin tutacağını düşünmüyorum. Yapraklar kuru olduğu için biraz zorluk çıkardı. Ve bir süre bastırdım. Bir iki dakika böyle beklerseniz zemine tamamen oturmuş olacak. Şimdi son aşamaya geçebiliriz artık. Evet çocuklar, şimdi son aşamasına geldik. Son aşamasında da çıkardığım bu kedi kalıbını yine zeminini yapraklarla kapladığım çerçevenin üzerine yerleştireceğim. Yapıştırırken sıvı yapıştırıcı kullanabilirim. Ya da benim elimde şöyle bir sıvı silikon var. Onunla yapıştıracağım. Daha sağlam, sağlam olacağını düşünüyorum. Yapıştırdıktan sonra yeniden buradayım. Çocuklar, arkasına ben silikon sürdüm. Ama sıvı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Yine bu şekilde bastırarak çıkardığım kedi kalıbımı üzerine yerleştiriyorum. Evet, hatta silikon çok daha rahat tuttu. Size en son olmuş halini göstereceğim. Şu kalkan yerine de bir parça silikon sürersem sanırım daha iyi olacak. Evet. Bastırmaya devam ediyorum. Evet çocuklar, şimdi şu şekilde kedimizi kalıbımızın üzerine yerleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Biz yaprak toplarken dün iki tane de şöyle farklı kozalak bulmuştuk. Süs olması açısından bunu da silikonumla buraya yapıştıracağım. Güzel olacağını düşündüm. Farklı olacağını. Deneyelim. Siz de yine kalan yerlerini farklı şekilde süsleyebilirsiniz.
Evet. Bunu da şu şekilde alıyorum. Bu arada bu silikonları kırtasiyeden bulabilirsiniz. Silikon tabancası sıcak olduğu için biraz daha tehlikeli. Bu çocukların da kullanabileceği, gayet kolayca kullanabilecekleri bir malzeme. Aklınızda olsun sevgili anneler. Silikonlarımı da yapıştırdım. Bastırarak onun da sabitlenmesi için bir dakika kadar bekleyeceğim. Evet, hayvanları koruma günü ile ilgili yaptığımız çalışma bu şekilde çocuklar. Yaparken ben çok eğlendim. Yaprak toplamayı da çok sevdim. Hayvanları zaten çok seviyorum. Benim köpeğim var ama bu çalışmada kediyi kullanmayı seçtim. Köpek kalıbıyla da aynı çalışmayı yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Herkese sevgiler.